Arkadaşlar burada sizlerle Brookhaven'daki gizemli yerleri gösteriyorum da bir şuradan. Heh, banyo nerede? Bakalım burası. Hani Brookhaven'daki gemi var ya arkadaşlar. Brookhaven'daki geminin banyosunu tam düz gidiyorsunuz, buraya gelebiliyorsunuz. Neresi o? Arkadaşlar burası Roblox'un yapımcısının sakladığı gizemli yer. Burayı çok az kişi biliyor. Arkadaşlar şuradan bir çıkmak istiyorum. Şimdi tabi benzinliğin oraya gideceğiz arkadaşlar. Şimdi benzinliğin orada size bir gizli geçit göstereceğim. Bankayı soymuş hırsızlar arkadaşlar. Arkadaşlar şarkı söyleyeyim mi? Bak. Olsun keder yüzün gülünce, güneş doğar ya, gözlerimi kısarım, güller açar bir anda, işte seninle bir ömür böyle, güller güneşler dolu evlerimizde, söylenmedi hiç sana ayrı düşler benden önce, tutsak yüreğim biliyorsun sen de, ince ince yangın yeri hep, buralar sayende yok şikayet, gel bir sarayım, aşkın olayım, na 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 na, sana ayrı düşler benden önce, tutsak yüreğim biliyorsun sen de, ince ince yangın yeri hep, buralar sayende yok şikayet. Geldik arkadaşlar. Burayı bilen varsa yorumlara yazsın arkadaşlar. Bugün bu sadece bu videodan itibaren bütün şeylerimi açacağım. Bütün yorumlarımı açacağım. Öyle arkadaşlar, neden yorumlarımı açmıyorum söyleyeyim mi? Çünkü bazıları küfür yazıyor. Küfürden hoşlanmıyorum. O yüzden yorumlarımı kapatıyorum. Eğer bu videodan itibaren eğer küfür etmezseniz bütün yorumlarımı açacağım. Yorum yazabileceksiniz ama bir kez daha bir kere küfür ederseniz kanalı veya yorumları kapatacağım. Bakın arkadaşlar, burası benzinliğin yanındaki gizli yer.
Arkadaşlar çok PlayStation'da Roblox oynamadığım için tam bilmiyorum ama bazı yerler. Şimdi arkadaşlar az önceki geçtiğimiz mezarlığın oradan gideceğiz. Aa, bir tane araba bulayım da bir yerden çekeyim. Araba almayı da bilmiyorum çünkü. Arkadaşlar bu da manyak bir kaza. Her yerden çıkıyor. Sen kimsin lan? Çık. Of ya. Çıkamıyorum arkadaşlar. Nasıl çıkıyorum ya? Heh, çıktım arkadaşlar. Arkadaşlar üstümdeki karakter bu arada Roblox'u değil. Bakın arkadaşlar. Bu mezarlıktaki bir yer vardı. Neresiydi? Şu mezar mıydı? Ha arkadaşlar bakın bu mezar. Arkadaşlar mezarlıktaki ilkten dördüncü arkadaşlar. Bakın şu. Right me out now yazan o mezar arkadaşlar. Şu tam yanımda durduğum mezar. Bakın şu mezar arkadaşlar. Şu yanında durduğum mezar var ya. O mezar arkadaşlar işte. Aha arkadaşlar. Birisi motoru inşallah kilitlememiştir. Aha çağırıyorum arkadaşlar motorumu. Acaba nereye gitsin? Arkadaşlar sanki bir okulda gizemli bir yer vardı. Sanki okulda gizemli bir... Heh, şuradaydı arkadaş. Ha? Yanında mıydı orada? Evet arkadaşlar. Arkadaşlar burası yeni geldi. Bayağıdır tabletimden de Roblox oynamıyorum.
Arkadaşlar neden tabletimden oynamıyor diyorsunuz? Çünkü videoyu tabletten çekiyorum. Roblox'ta buradan gözüktürmem lazım. Bakın arkadaşlar, hani okulda sinema yapılan yer var ya, onun arkasında şöyle bir yer var. Şu merdivenden çıkıyorsunuz arkadaşlar. Burayı herkes biliyordur. Ama bilmeyenler için göstereyim dedik bu videoda. Bakın okulun çatısı işte arkadaşlar. Arkadaşlar peki havalimanında bir tane gizli yer yok ama atlanacak bir yer var. Havalimanında. Arkadaşlar bakın basketbolcu gibi koşuyorum. Aynı Hüseyin Bolt gibi. Brookhaven. İşte Brookhaven havalimanına geldik. Bakın arkadaşlar. Şurası. Tam olarak burası gizli geçit sayılmaz ama hani şuradaki girdiğinizde hemen yanınızda paraşüt yazan yer var ya. Paraşüt yazan yer var ya. O paraşüt yazan yere nasıl? Ah çıktım. Şu paraşüt yere bastığınızda uçaktan aşağı atlıyorsunuz. Arkadaşlar videom bu kadardı. Şarjım az aslında daha devam ettirmek isterdim. Bu arada avatarıma 10 üzerinden kaç veriyorsunuz yorumlara yazın. Hadi bay bay.